Merhaba arkadaşlar, yine bir haftayı daha doldurduk. Biliyorsunuz sigara paramızla biz yaklaşık bir buçuk yıldan fazladır süredir hisse biriktiriyoruz. Bugün itibariyle üçüncü hissemizle tanışmış bulunmaktayız. Niye erken karar verdik? Biliyorsunuz bir yıl boyunca biz Europower Enerji hissesi biriktirdik. Ondan sonra dedik ki hani sürpriz olsun. Yeni gelen bir halka arz hissesinin içinden seçim yapalım dedik. Anket düzenledik. Ankette de Alves Kablo kazanmıştı. Yani yaklaşık beş aydır, beş, dört buçuk beş aydır da Alves Kablo hissesi biriktirdik. Şimdi baktık gidişat ikisi de ortalamanın altında, ikisi de toplama seviyesinin altında, ikisi de bir türlü istediğimiz performansı göstermedi. Gerçi Alves Kablo'da halen toplama seviyesinde olduğumuz için göstermesin ya dedik. Dedik ya her gün hamburger yiyen biri için o hamburgerin fiyatının düşük olması güzeldir diye. Dedik ki bundan sonra bir, bir daha bir değişiklik yapalım ve bugün üçüncü hissemizi de sigara parasıyla biriktirdiğimiz hisseler arasına eklemiş bulunmaktayız. Birazdan onu paylaşacağız. Önce bir Europower'ın grafiğiyle başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz biz üçüncü ayın yirmi üçü iki bin yirmi üç tarihinde sigarayı bırakmıştık. dört, üçüncü ayın yirmi üçü iki bin yirmi dört tarihine kadar Europower enerji hissesi biriktirdik. Ne yazık ki o enerji sektörü şirketlerinin o patlayışından sonra bir kaydırak formasyonu gibi bir düşüş şelale çizgileri geldi. Ne yazık ki altın oranın bile altına sarktı Fibonacci'de. Şu an şu bölgede hani konsolide olmaya çalışıyor ama iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında hala bir türlü toparlanmış değil. Hakeza Alves deseniz, Alves kabloda da aslında gelen kap haberleri güzel, gelen iş haberleri güzel, o ihale haberleri güzel, gidişat güzel ama bir türlü kendisini halen toparlayıp şöyle kat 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 gidemiyor. Tamam, halen önünde bir üç fırın ekmek yemesi lazım o güzel yerlere gitmesi için. Anlaşılan o ki bu bebek hisseler bu son zamanlarda öyle kolay kolay eskisi gibi yükselme eğiliminde değiller. Bundan iki yıl önce, iki yıl kadar önce halka arz olan şirketlere dönüp bir bakın. Belki şu an on kat seviyeye ulaşmış durumda. Ama Alves Kablo'ya baktığımızda hemen hemen yirmi liradan halka arz olan Alves Kablo bir yıl gibi bir süre değil mi geçti? Bir yıldan fazla. Pardon. Mart iki bin yirmi dörtte halka arz olmuş. Biz de zaten o sırada evet Mart'ta sigara parasıyla biriktirmeye başlamıştık. Halka arzdan olduktan sonra Mart iki bin yirmi dörtten itibaren yani beş buçuk aylık süreçte otuz liradan gelmiş elli beş liraya. yirmi liradan elli beş liraya gelmiş. Kötü bir performans değil. Ama bizim beklentimiz tabii ki daha yüksek.
Şimdi de gelelim sigara, sigara parasıyla biriktirdiğimiz üçüncü hissemize arkadaşlar. Bunu sormadım. Kimseye sormadım. Anket yapmadım. Hep böyle içimde, gönlümde olan bir hisseydi. Daha önce de biriktirip tekrar satmıştım. Ama bundan sonra sigara parasıyla alacağız ve tekrar satmak yok. Vestel beyaz eşya bizim sigara parasıyla biriktirmeye başladığımız üçüncü hissemiz oldu arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalamanın etrafında şu anda seyrediyordu. Dedik ki ya nasıl olsa bunu biriktireceğiz herhalde. E şu an alım fırsatı da veriyor. E Avrupa'daki resesyonla, enflasyonla beraber, bunun düzelmesiyle beraber mutlaka Avrupa'daki bu ihracat oranları artacak ve Vestel beyaz eşya da bundan etkilenecektir diyerekten biz Vestel beyaz eşyayı üçüncü sigara parasıyla biriktirdiğimiz hisselerin arasına koymuş bulunmaktayız. Gelelim Excel'imize. İşte o meşhur Excel'imiz bundan sonra değişecek arkadaşlar. Şunu biraz daha büyütsek. Evet. Şimdi baştan başlayalım. üçüncü ayın yirmi üçü iki bin yirmi üç tarihinde bir sigarayı bıraktık arkadaşlar. Sigarasız geçen gün sayımız bu geçen haftanın rakamı tamı tamına beş yüz altı gün olmuş bulunmakta. beş yüz altı gündür biz sigara içmiyoruz. beş yüz altı günlük sigara parasını hisselere boca ettik resmen. Ha, doğru hisse mi, yanlış hisse mi bunu önümüzdeki yıllar gösterecek. Hep beraber de izleyeceğiz. Geçen hafta yirmi lot Alves'e devam etmiştik. Bu hafta elli lot Vestel beyaz eşyayla başladık arkadaşlar. Şuraya elli lot yazıyoruz. Şimdi baş, ilk başta Europower'la başlayalım. yüz yetmiş dört lot bir yıl boyunca Europower biriktirdik. Ortalama maliyetimiz bakın şurada var. yüz otuz beş lira beş yüz seksen altı kuruşa gelmiş durumda. Toplam bir yılda yirmi üç bin beş yüz doksan bir T L'lik Europower almışız. Güncel fiyatımız Europower'da ne yazık ki bakın geçen hafta doksan dokuz liralara kadar yükselen Europower bu hafta doksan lira on kuruşla kapatmış. Bir türlü istediğimiz performansı göstermiyor. Piyasa değerimiz on beş bin altı yüz yetmiş yedi T L ve ne yazık ki yedi bin dokuz yüz T L zarardayız. Bir de bunun üstüne enflasyonu koyun. Oho, biz külliyen zarara girmişiz ya. Olsun, bakalım olsun. Zarardayız ama en azından sigarayı bıraktığımız için kârdayız. Gelelim Alves kabloya. iki yüz doksan lot Alves kablomuz var. Evet. Bundan sonra da hiç değişmeyecek. Çünkü artık Alves kabloda alım yapmayacağız arkadaşlar. Ortalama maliyetimiz kırk dokuz lira elli dokuz kuruş. Doğru. on dört bin üç yüz seksen bir T L'lik yaklaşık beş ayda Alves kablo biriktirmiş bulunmaktayız. Güncel fiyatımız bakın şurada elli bir lira otuz beş kuruş olmuş. Çok şükür o biraz artış göstermiş. elli lira kırk beş kuruştan elli bir otuz beşe yükselmiş. elli bir nokta otuz beş. on dört bin sekiz yüz doksan bir T L olmuş bizim Alves kabloda piyasa değerimiz. beş yüz on T L kârdayız. Oo, çok şükür. Yeme de yanında yat. Gerçekten de hani öyle çok kazanmışız da beş yüz on T L kâra geçmişiz.
Ve gelelim Vestel Beyaz Eşya'ya. Vestel Beyaz Eşya'dan biz bu hafta elli lot almış bulunmaktayız. Bir haftalık sigara paramız hani bin altı T L'lik almışız bakın şurada. yirmi lira on iki kuruştan maliyetimiz varmış arkadaşlar. yirmi nokta on iki kuruş. Şimdi bir müsaade ederseniz şurayı bir düzenleyeyim. Evet, bu Excel'imizde tabii soran çok oluyor ama hani şunu düzenlemek çok basit arkadaşlar. elli lotumuzu buraya yazıyoruz. Şuraya alış maliyetimizi yazıyoruz. Şuraya bakın şurada formülü çıkıyor. C sekiz çarpı B sekiz. C sekiz çarpı B sekiz. Yaptığınız zaman Enter'a bastığınız zaman bin altı T L'lik maliyetimiz var şu anda. Ve ne yazık ki Vestel Beyaz Eşya'yı Cuma günü aldığımızdan sonra biraz düşüş yaşadı. on dokuz lira yetmiş kuruşa gelmiş bulunmakta. Bakın şurada piyasa fiyatı, birim fiyatı. dokuz yüz seksen beş T L'lik bir piyasa fiyatımız oldu bizim. Piyasa değerimiz oldu. Ne yazık ki yirmi bir T L ilk günden zarara girmiş bulunmaktayız. Yani hemen hemen bir yarım paket sigara ilk günden zarara geçmiş bulunmaktayız. Ve toplama dönelim bakalım. Arkadaşlar biz beş yüz altı günlük içmediğimiz sigara parası otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L olmuş. beş yüz altı günde otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L'lik sigara içecekmişiz. İçmemişiz. Buraya yatırmışız. otuz bir bin beş yüz elli üç T L'ye düşmüş. Yani yedi bin dört yüz yirmi beş T L zarar etmişiz içmediğimiz sigara parasından. Zarar etmiş miyiz? Bence etmemişiz. Bundan sonra inşallah daha da etmeyeceğiz. Vestel Beyaz Eşya ile beraber ki Alves'in toparlanması yakındır. Europower'da hani bir katalizöre bakar. O ortak satış olmasaydı daha iyi olurdu ama ne yapalım? Şöyle ekran görüntülerimize videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bundan sonra artık sigara parasıyla biriktirdiğimiz üçüncü hisse senedimiz Vestel Beyaz Eşya olmuş bulunmakta. Şimdi diyeceksiniz ki ya hani fon ekleyecektin? Hani bir BIST otuz içinde çok iyi gidecek şirket ekleyecektin. O kadar çok takip ettiğim şirket hisse var ki takip ettiğim ve biriktirmek istediğim. Bu hafta Vestel Beyaz Eşya'yı gözüme kestirdim. Neden diyeceksiniz? Bir ekonomistin söylediği bir söz vardı YouTube'da. Gerçekten de bundan sonra gerek Avrupa'da gerek Amerika'da faiz indirimlerinin gelmeye başlamasıyla beraber, o resesyonun bitmesiyle beraber, o enflasyonun azalmasıyla beraber insanlar harcama yapmaya başlayacak. Bizim de buradan ihraç ettiğimiz beyaz eşyalar, otomotiv sektörü, o Arçelikler, o Vesteller iyi yerlere gidecek diye düşünüyorum. O yüzden Vestel Beyaz Eşya'yı bundan sonra sigara portföyüme ekledim ve kusura bakmayın bundan sonra kimseye de sormayacağım arkadaşlar. Daha önce anket yaptık. Alves kablo çıktı bu ankette. Birçok kişi yorumlarda vay kardeşim sen anket yapmayacaktın. Niye anket yaptın? Alves şöyle, Alves böyle. Zaten Europower'da da şöyle zarar ettin, böyle zarar ettin. O yüzden bundan sonra kimseye sormayacağım. Ve bence siz de aynı şeyi yapın. Kimseye sormayın. Kendi yatırımınızı kendin yapın. Kendiniz yapın. Kendi seçtiğiniz hissede zarar edecekseniz edin. Vestel Beyaz Eşya'yı seçtik bakalım. Nasıl olacak? Nereye kadar gidecek? Umuyoruz Sigara parasıyla alım yapmaya devam ettiğimiz bu hisseler bize finansal özgürlüğümüzü yakalatacak. E bir yandan da umuyoruz sağlığımızı kazandık ya. En azından bu var. En azından sigara içmiyoruz artık. En azından ileriye dönük bir damlaya damlaya göl olacak bir beklentimiz var. Bir projemiz var. Umuyoruz daha iyi yerlere gidecek. Tekrar edelim, her hafta cuma günü ortalama yedi günlük sigara parasıyla Alves demişiz. Bundan sonra şuradan düzelteceğiz. Bundan sonra Vesbe. Vesbe hissesi alınacak dedik. üçüncü ay yirmi üç iki bin yirmi üç tarihinde sigarayı bıraktık. Tam beş yüz altı gün oldu arkadaşlar. beş yüz altı gündür sigara içmiyoruz, düşünebiliyor musunuz ya? Ya bıraktık, hadi bunu geçtim. Bunu takip etmesi bile zor. beş yüz altı günü saymaya devam ediyoruz ya. Bu hafta elli lot Vesbe aldık. Bundan sonra Vesbe ile devam edeceğiz. Yaklaşık beş ay. Şuraya yazalım hatta. Bir sene eupwr biriktirdik. beş ay Alves kablo biriktirdik. Şurayı da düzenlerim. Hatta gün gün yazarım. Kaç gün bundan, kaç gün bundan biriktirdiğimi. Bundan sonra da Vesbe ile devam edeceğiz arkadaşlar. Umuyoruz daha iyi yerlere gideceğiz. Umuyoruz bu portföyümüz artık bize yavaş yavaş kademe kademe kazandıracak. Biz bu sigara parasıyla belki bundan on yıl sonra istiyorum ki kardeşim ben artık emekli oldum. Ben artık sigara parasıyla biriktirmeyi de bıraktım. Artık bu sigara paraları bana bakacak diyeceğim. O günleri de sizlerle paylaşacağız. Ben demesem de çocuklarımın işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Sizi de tekrar buradan hani bir motivasyon gibi değil, hani bir ya her hafta aynı sözleri, sözleri söylüyorsun diyeceksiniz biliyorum ama o lanet sigarayı bırakın arkadaşlar. O lanet sigaradan uzaklaşın. Gerekirse hisseleriniz kazandırmasın, fonlarınız kazandırmasın, gerekirse yatırdığınız para yarıya düşsün. Ama o lanet sigarayı bırakın. Ve bir, bir de bir de bir de güzel haberim var. Çok şükür yavaş yavaş kilo vermeye başladım. iki kilo vermişim. Yaklaşık doksan beş doksan altı kilo çekiyordum basküllerde. Bu hafta doksan üç buçuk doksan dört kilo görmeye başladım. Çok şükür, çok sevindim buna. En büyük etkisi, eğer böyle bir arayış içindeyseniz, ekmek arkadaşlar. Bırakın. Bırakın yemeyin ekmeği ya. Ekmek yok. Gidin protein kaynağı, her şeyi yiyin. Her şeyi yiyin. Et yiyin, sebze yiyin, ne yerseniz yiyin. Ekmek yok. Ekmek yemeyin. Ekmek yemeyince çok güzel oluyor. Biz buradayız. Görüşürüz.